Ülkemizde belli bir meslek krizi var. Bölümden mezun olur olmaz iyi şartlarda bir işe başlayabilmeniz için belli başlı üniversitelerden mezun olmanız ya da belli bir güce sahip olmanız gerekiyor. Bu sebeple bölümünüz ne olursa olsun o belli başlı üniversitelerden mezun olmadığınız sürece zaten direkt olarak hayalinizdeki işe başlayamayacaksınız. Hukuk son zamanlarda çok fazla mezun veren ve birçok üniversitede açılan bir fakülte olmaya başladı. Hali hazırda yüksek sıralamalarla gerçekten Türkiye'nin hatırı sayılır üniversitelerindeki hukuk fakültelerine yerleşmiş olan arkadaşlarım ve gelecekteki meslektaşlarımın yakındığı konuysa küçük şehir üniversitelerinde açılan hukuk fakültelerinin hukuk mesleklerinin itibarını zedelediği yönünde. Bu görüşe katıldığım noktalar olsa da katılmadığım noktalar çoğunlukta. Çünkü ben de o küçük şehir üniversitelerinden birinde hukuk okuyorum. Ve hukuk fakültesinden mezun olan her arkadaşımız maalesef ki yetkin bir hukukçu olamıyor. Bu sebeple iyi bir avukat olmak aslında iyi bir üniversiteden mezun olmaktan geçmiyor. Elbette ki günümüzde gelen ülke şartları ve mezun sayısıyla beraber artan işsizlik önümüzde büyük bir engel. Fakat